Evet, hayırlı uğurlu olsun. Sayın Bakan Hala'yı kesiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı hizmetlere vesile olsun inşallah.
Çorum Belediyesi kardeş şehir Kalkilya'da Çorum Kültür Merkezi açtı. Filistinli gençler Çorum Kültür Merkezi'nde Türkçe öğreniyor.
Bazılarınız için Filistin'e ilk geliş olup bizim şirin şehrimizde ağırlamanız gerçekten sıra dışı bir güzel duygudur. Belediyemizde geçen yıl açtığımız Çorum Kültür Merkezi'ni aydınlattınız ve her tarafı güllerin kokuları savurdunuz.
Programa Vali Mustafa Çiftçi, Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın, Hitit Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ali Osman Öztürk, Kalkilya Belediye Başkan Vekili Munzer Nazzal, heyette yer alan Çorum Belediye Başkan Yardımcısı Lemzi Çöplü, Belediye Meclis Üyeleri Ertuğrul Eren, Bülent Özdoğan, Ubeydullah Ahıskalı ve MHP Belediye Grup Başkanı Selim Güloğlu katıldı. Vali Mustafa Çiftçi ve Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın, Çorum Kültür Merkezi'nde eğitim gören öğrencilere eğitim setleri ve spor malzemeleri hediye etti.
Burada bir kültür evinin açılışını yapıyoruz. Ben Kalkilya Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum. Böyle bir imkanı bize sunduğu için. Ve şu anda yüzlerce Filistinli, Kalkilyalı gencimiz burada Türkçe öğreniyorlar. Biz de Çorum Belediyesi olarak onlara eğitim setleriyle, diğer imkanlarımızla destek veriyoruz. İnşallah Türkçe öğrendikçe, Arapça öğrendikçe gençlerimiz birbirlerine daha da yaklaşacaklar ve Filistin davası daha da güçlenecek. Buna yürekten inanıyoruz. Ve ben bu açılışımızın hayırlara vesile olmasını Rabbimizden niyaz ediyorum. Ayrıca da Kalkilya'ya geldiğimiz andan şu ana kadar çok büyük bir misafirperverlik gösteren hem belediye başkanımıza hem valimize hem Kalkilya heyetlerine kalbi şükranlarımı, teşekkürlerimi sunuyorum. Biz burada adeta kendi evimizde gibi hissettirdiler bizleri. Bu anlamda şükranlarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Kültür merkezimiz hayırlı uğurlu olsun.
Evet, hayırlı uğurlu olsun. Sayın Bakan Hala'yı kesiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı hizmetlere vesile olsun inşallah.